Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Napoli ile Roma karşı karşıya geliyor. 50 puanla lider durumda olan Napoli iç sahada 7 maçtır kazanıyor. En yakın rakibi Milan'ın 12 puan üzerinde olan Napoli Roma ile ilk dönem oynadığı karşılaşmayı deplasmanda 1-0 kazanmıştı. Roma ise ligde 6 maçtır yenilmiyor. 37 puanla 5. sırada yer alan Roma deplasmanda puan ve puanlar çıkarma peşinde, zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü bir maç olur. 2, 5 üst 1.69 22-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.